Arkadaşlar hoş geldiniz. Batuhan Güneş ben. yüz abone için hazırlamış olduğumuz Panda Maç çekilişimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bugün şanslı kişiyi belirleyeceğiz. Öncelikle panda maçlarımızın bir adet damızlık dişi ve bir adet damızlık erkek arkadaşlar bu boyda. Çakmak boyutundalar. Ee, hediye olarak göndereceğim canlılar yanlarındaki bebekler. iki adet bebek göndereceğim. Tabi bu boyda göndermeyeceğim. Bebekleri sütten kesildikten sonra yollayacağım. O arada da e, yaşam alanlarını hem videosunu çekip YouTube'a yükleyeceğim. Hem de bebekler sağlıklı şekilde gelişmiş olacak. Arkadaşlar isterseniz ben eşime vereyim telefonu ve e, kura çekilişi için kağıtlarımızı katlayıp kavanoza koyalım. Arkadaşlar çekilişimize yirmi adet arkadaşımız katıldı. Sırasıyla Bahadır Tatar, Samet Koç, Sinan Çoban, Tunahan Tanış, Mehmet Ali Yaşar ya da Muhammed Ali Yaşar da olabilir arkadaşlar. Kısaltma yazdım. Erdem Kuruca, İsmail Can Ekinci, Ahmet Akburak, Emirhan Deyim, Kaan Ege, Kubilay Kaplan, Can Polat, Halil İnal, Ulaş Arslan, Aras AKGÜL, Selahattin Koca, İlker İnal, Ozan Ataş, Tülay İnal. Ve arkadaşlar son olarak Pet Doğa. Soyadı patlıcanmış arkadaşın. Arkadaşlar şöyle bir durum var. Ben Pet Doğa'ya hediye olarak Panda Mice gönderdim. Eğer şayet ona çıkarsa e, hepiniz şahitsiniz. Ben ona rat yollayacağım. Arkadaş ratlardan çok korkuyor. Pet Doğa. Şimdi arkadaşlar bunu güzelce kapatalım. Çalkalayalım. Şöyle bir tane ilk, ilk düşeni. Hoppa, üç tane düştü sayılmaz. Bir tane düşürelim. İnşallah bu sefer bir tane düşecek. Ha, korktuğum başıma geldi. <laughs> Arkadaşlar ilk kazanan Pet Doğa. Yalnız ben bu Panda Meister'ı hediye edeceğimi söyledim. Sizin şahitliğinizde Pet Doğa'ya arkadaşlar rat göndereceğim. O da bize kutu açılımı yapacak. Şimdi Pet Doğa kardeşim, Harun kardeşim, ratların hayırlısı olsun. İlk çıkan sen oldun. Arkadaşlar Panda Meister'ımızı tekrar çekeceğiz. Bu Panda Meister gidecek. Şöyle bu taraftan açayım. Bir tane düşürelim. Düş. Düş lan. Bir tane düşürdük. Arkadaşlar Panda Meister'ımız Aras AKGÜL kardeşimize çıktı. Ee, acele etme. Aras acele etme. Çünkü bu Panda Meister'ın sütten kesilmesi için on gün var. Ee, o arada ben yaşam alanını yapacağım. YouTube'dan çekeceğim. Ee, yaşam alanı ile beraber Panda Meister'ın hayırlısı olsun. Tekrar söylüyorum arkadaşlar. Pet Doğa kardeşimize rat yollayacağız. Bir dişi bir erkek. O da bize kutu açılımı yapacak. Pet Doğa'ya ratları, Aras Akgül'e Panda Meister'ı ve yaşam alanı hayırlısı olsun arkadaşlar. Videolarımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşçakalın arkadaşlar.